Bana göre zenginliğin en büyük göstergesi istediğin zaman yatıp istediğin zaman kalkabilmek, istediğin zaman tatil yapabilmek ve zaman, mekan fark etmeksizin para kazanabilmek. Bu özgürlüklere sahip olabilmek için tabii ki pasif gelire ihtiyacımız var. Dikkatinizi hiç dağıtmadan çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben geçtiğimiz ay yani Kasım ayında 25 günlük askerlik görevimi yerine getirmek için İzmir'e gittim ve 25 gün boyunca hiçbir teknolojik alet ve internet kullanmadım. Daha doğrusu kullanamadım. Askerliğim bittiğinde ise tabii ki yaptığım ilk şey telefonumu elime almak oldu. Telefonumu açtığımda ise askerde bulunduğum süre boyunca pasif gelirlerim sayesinde hiçbir şey yapmadan 40.000 TL'ye yakın para kazandığımı gördüm. Aslında ben bu parayı zaten aylardır kazanıyormuşum ama hayatımda hiç 25 gün boyunca internetten ve teknolojik cihazlarımdan uzak kalmadığım için bir anda toplanmış parayı görünce birazcık şaşırdım açıkçası. Çünkü normalde gelir ve giderlerimi günlük olarak takip ediyorum ve bu gelire internet sayesinde herhangi bir teknolojik alete hiç dokunmadan kazanmak gerçekten bana çok güzel hissettiriyor. Ben bu özgürlüğe, bu hislere sizlerin de ulaşmasını istiyorum. Sizlerin de bu hissi tatmanızı istiyorum. Şimdi sizlere 2024 yılında nasıl pasif gelir üretebilirsiniz, hangi yolları kullanabilirsiniz bunları anlatacağım. Şimdi isterseniz hemen ilkiyle başlayalım. Evet, ilk yol tabii ki yatırım yapmak. Peki yatırım yaparak nasıl pasif gelir sahibi olabiliriz? Bunun birden çok yolu bulunuyor arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz gibi hem Türkiye'de hem de Amerika'da borsalarda ani yükselişler, ani düşüşler olabiliyor. Sizlere yatırım tavsiyesi vermeden şunu söylemek istiyorum. Borsayı kullanarak temettülü hisseler alırsanız şirketlerin yatırımcılarına dağıttığı kar paylarından alabilirsiniz ve buna temettü yatırımcılığı deniliyor. Ya da kripto para kısmında stake'lerden pasif gelir kazanabilirsiniz. Kripto para demişken eğer güvenilir bir borsa arıyorsanız arkadaşlar benim size bir tavsiyem olacak. Dünya genelinde 5 milyondan fazla kullanıcıya sahip CoinEx'i kullanabilirsiniz. CoinEx borsasında şu anda 730'dan fazla token ve 1100'den fazla işlem çifti bulunuyor. Ayrıca CoinEx'in şu an dünyada ne kadar aktif olduğunu şöyle söyleyeyim. Günlük ortalama 1 milyardan fazla işlem yapılıyor. Ayrıca CoinEx'e açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olursanız bizim kanalımıza özel otomatik olarak 5 dolar kazanıyorsunuz. Kripto paralarla çok fazla alakanız yoksa, aranız yoksa bu fırsatı kullanarak en azından ücretsiz olarak kazandığınız bu 5 doları değerlendirerek başlayabilirsiniz. CoinEx'te ne kadar fazla coin olduğunu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Aşağıya indikçe iniyorum ve hala bitmedi. Burada kendinize göre araştırmanızı yaparak coinlere yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca CoinEx'te pasif gelir elde etmek istiyorsanız hemen yukarıda bulunan finans kısmına gelerek buradan finansala tıklıyoruz. Biraz aşağıya doğru indiğimizde stake işlemi yaparak coin kazanabileceğiniz alana geliyorsunuz. Örneğin şu anda CoinEx'te USDT'nin yıllık %5 getirisi olduğunu burada görebilirsiniz. Bu kısımları daha detaylı bir şekilde inceleyerek size uygun olanı bulabilirsiniz ve CoinEx'in düzenlemiş olduğu etkinliklere de katılarak sizler de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Kullanımı çok kolay ve güvenilir bir borsa olduğu için sizlere önermek istedim. Şimdi isterseniz hemen videomuza devam edelim. İnternette pasif gelir kazanmanın en iyi ikinci yolu ise tabii ki dijital satış yapmak. Son zamanlarda dijital satış konusunda YouTube'da çokça fazla video görmeye başladım ve dijital satış yaparak pasif gelir elde etmek gerçekten belki de en harika seçeneklerden birisi. Çünkü ürünümüz dijital olduğundan dolayı herhangi bir stok masrafı, ürünü oluşturma masrafı veya kargo masrafı olmuyor. Siz ürünü büyük bir ihtimalle sıfır giderle oluşturacaksınız ve daha sonra onu ömür boyu internet sitenizde veya Instagram hesabınızda veya YouTube kanalınızda kitlenize, hitap ettiğiniz insanlara satabileceksiniz. Ve bu gerçekten en güzel pasif gelir yollarından bir tanesi ve benim şahsi fikrim bence 2024 yılında internetten para kazanmaya başlamak için en iyi yollardan bir tanesi bu. E-kitap yapabilirsiniz, eğitim seti yapabilirsiniz, yazılımdan anlıyorsanız eğer kod satabilirsiniz, web site tasarımları satabilirsiniz, dijital olarak indirilebilir ürünler yapabilirsiniz ve bunları satabilirsiniz. Örneğin şu an Etsy'de dijital ürünlere gerçekten büyük bir talep var. Dijital olarak bir ürün oluşturup bunu internette satabileceğinize inanıyorsanız başvurabileceğiniz birçok yöntem var arkadaşlar. İsterseniz Etsy'de satabilirsiniz, İsterseniz de benim yaptığım gibi YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta videolar paylaşarak bir kitle elde edersiniz ve bu kitleye oluşturduğunuz yararlı ürünleri dijital ortamda satabilirsiniz. Şimdi geldik internetten pasif gelir elde etmenin üçüncü yoluna, tabii ki Affiliate Marketing. Affiliate Marketing nedir? Satış ortaklığı yapmaktır. Örneğin şu anda influencerların birçoğu Instagram'da story atıyorlar ve story'de bir ürünün linkini paylaşıyorlar. Siz o linke tıklayıp o ürünü satın aldığınızda linki paylaşan influencer sizin üzerinizden komisyon kazanıyor. Peki bu nasıl pasif gelir olabilir? Şöyle olabilir arkadaşlar. Siz bir YouTube kanalı açarsınız. YouTube'da bildiğiniz gibi videolar sürekli izlenebiliyor. Yani story gibi değil. Story'de 24 saat sonra siliniyor ama YouTube'da videonuz silinmiyor ve yıllarca, aylarca videonuz izlenmeye devam ediyor.
Burada olay şu şekilde gelişiyor. Aslında ben de yaptığımdan dolayı bunu size anlatıyorum. Siz arkadaşlar YouTube'da örnek veriyorum bir eğitim içeriği yaptınız ve bu eğitim içeriğinde bir üründen bahsettiniz. O ürünün komisyonlu linkini, yani affiliate linkini açıklama kısmına koyuyorsunuz. Videonuzun açıklama kısmına koyuyorsunuz ve insanlar sizin videonuzu izledikçe aralarından tabii ki birkaç kişi veya 100 kişide 2 kişi, 3 kişi sizin o linkinize tıklayarak o ürünü satın alıyor. Ve videonuz yıllarca izleneceği için, ona göre içerik yaparsanız yıllarca izleneceği için siz yıllarca o üründen veya o videodan para kazanacaksınız arkadaşlar. Ben bunu açıkçası 2018-2019 yıllarında bir site üzerinden çok yapıyordum. Şu anda affiliate marketing yapmıyorum ama onun bir benzeri farklı bir yöntemi kullanarak yine para kazanıyorum arkadaşlar. Yani benim de uzunca bir süre para kazandığım bir model bu. İnternette affiliate marketing diye araştırırsanız çok daha detaylı, hani hangi siteleri kullanıp da link alabileceğiniz, hangi sitelerden komisyon alabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ben şu anda sadece yolları anlattığımdan dolayı arkadaşlar çok fazla detaya girmeyeceğim ama genel olarak affiliate marketing dediğimiz olay budur. Şimdi geldik internetten pasif gelir elde etmenin dördüncü yoluna. Arkadaşlar dördüncü yolumuz da dijital reklamcılık. Şu anda benim yaptığım şey aslında. Sizin bir internet siteniz olabilir veya bir YouTube kanalınız olabilir. Eğer YouTube Premium kullanmıyorsanız benim videoma tıkladığınızda karşınıza bir reklam çıkıyor. Veya işte videomun yan tarafında, bilgisayardan izliyorsanız yan tarafında, mobilden izliyorsanız alt tarafında reklamlar çıkıyor ve biz bu reklamlardan para kazanıyoruz arkadaşlar. Bu aslında dijital reklamcılıktır. Biz aslında videolar paylaşarak sizlere YouTube tarafından reklamlar gösterilmesini sağlıyoruz ve size ne kadar çok reklam gösterilirse, siz reklamlara ne kadar çok tıklarsanız bizim AdSense'ten kazandığımız para da o kadar artıyor. Bu sadece YouTube'da mı böyle? Hayır, siz bir internet sitesi oluşturarak, bir blog sitesi oluşturarak, makaleler paylaştığınız bir site oluşturarak reklam alabilirsiniz. Yine AdSense reklamlarını sitenize koyarak veya farklı platformlardan reklam alıp internet sitenize koyarak reklamlarınızı insanlara gösterdikçe para kazanabilirsiniz. Zaten bu hani yeni bir şey değil. Bu çok çok eski zamanlardan beri olan bir şey arkadaşlar. Bir blog sitesi oluşturup AdSense'ten para kazanmak açıkçası hızlı bir yol. Yani ben mesela zamanında bir internet sitesi açmıştım, makaleler paylaştım ve sadece 2 hafta sonra, 3 hafta sonra mesela AdSense'ten para kazanmaya başlamıştım. Ama YouTube'da bu tabii çok kolay değil. Bildiğiniz gibi 4000 saat ve 1000 abone eşiğini tamamlamanız gerekiyor. İnternet sitesine güveniyorsanız, yani internet sitesi yapabileceğinize güveniyorsanız onu yapın. YouTube yapabileceğinize güveniyorsanız YouTube yapın. İkisinin de aslında gelir türü aynı arkadaşlar. Ben de size reklamlar gösteriyorum.
İnternet sitesi açsam internet sitesinde de yine reklamları göreceksiniz. Bu reklamları görmeden sizler biz para kazanamıyoruz. Şimdi geldik 5. pasif gelir yolumuza. Arkadaşlar bunu biliyorum çok fazla anlattım. Çokça sizlere söyledim. Sizler de tahmin ediyorsunuz. Ama yani benim şahsi fikrim bence 2024'te de, 2025'te de, 2026'da da internette en iyi pasif gelir oluşturabileceğiniz yol YouTube'dur. YouTube'da bir kanal açıp bilgilendirici, eğitici ve hiçbir zaman eskimeyecek içerikler üretirseniz ve bu içerikte başarılı olabilirseniz emin olun bu içerikler bir kere izlenmeye başladıktan sonra bir daha hep izleniyor arkadaşlar. Yani o izlenmesi durmuyor. Ve izlenmesi durmadığından dolayı sizler tek bir videodan bile yıllarca para kazanabiliyorsunuz. Ben bunu sürekli söylüyorum. Benim bazı videolarım var viral olan ve milyonlarca izlenen. O videolar yıllardır izleniyor. Yani 3 yıl önce yüklemiş olduğum video, 2 yıl önce yüklemiş olduğum video hala izleniyor ve bana hala para kazandırıyor. Ve ben internetten para kazanmaya 2024 yılında başlayacak olsam kesinlikle YouTube'la başlardım yine ve evergreen yani eskimeyecek içerikler üretirdim ve bunlar üzerinden pasif gelir oluşturmaya çalışırdım. Evet, sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.